Herkese merhaba arkadaşlar. Üretim Dükkanı YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu çok güzel bardak altlıklarının çalışmasını yapacağız. Ben iki renk çalıştım arkadaşlar. Bakın nar çiçeği olan sanki çileği andırıyor. Mor yaptığımda sanki böğürtleni andırıyor. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Şuraları böyle kabarık, böyle pufuduk pufuduk duruyor. Gerçekten çok şık oldu. Arkası da bu şekilde. Kahve sunumlarında, sofralarınızda gerçekten çok rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Ben bardak altlığı olarak çalıştım ama sizler örgüsünü şu orta kısmını büyütüp e, suplu olarak da çalışabilirsiniz. Altılı yaparak takım yapabilirsiniz. Takımınızın hepsini farklı renk yapabilirsiniz veya hepsini tek renk yapabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza veya satışını yapıp ev ekonomisine katkıda da bulunabilirsiniz. İplerimden bahsedeyim arkadaşlar. Yine iplerim bebe yünü her zamanki gibi. Dokusu gerçekten çok güzel, yumuşak. Sizler elinizde kalan artan ipleri de değerlendirebilirsiniz. İlla bebe yünü kullanmak zorunda değilsiniz. Veya bu çalışma için ip almanıza da gerek yok. Çünkü çok fazla ip yiyen bir e, örgü değil. Küçük bir çalışma olduğu için evdeki artık ipleriniz yeterli olacaktır. Tığ olarak da iki buçuk milim bir tığ kullandım. Hazırsanız şimdi hep beraber başlayalım arkadaşlar. Evet, krem rengi veya beyaz veya açık tonlarda herhangi bir ip de olabilir. İlla krem rengi veya beyaz olmak zorunda değil. Açık pembe, toz pembe olabilir. Böyle çok açık sarı olabilir veya çok açık gri olabilir veya koyu da olabilir arkadaşlar. Hiç fark etmez. Tercih tamamen size kalmış. Bir tane sihirli halka yapıyorum. Hemen bir, iki, üç zincir çekip sihirli halkamın içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şunu biraz çekeyim. Hemen tığıma ipimi aldım. Tekrar bir tane daha ikili trabzan. Tekrar bir tane daha. Tekrar bir tane daha. Toplamda e, başta çektiğimiz üç tane zincirle beraber on iki tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Evet, başta çektiğim üç tane zincirle beraber toplam on iki tane ikili trabzanımı yapmış oldum. Hemen başta çektiğimiz üç tane zincirin tepesine batıyorum. Şöyle ikisini birlikte alayım. Bir tane ilmek çıkarıyorum. Şu ipimi, ortadaki ipimi sıkılaştırıyorum ki ortası açık kalmasın. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektik. Hemen şuraya, bakın dibine hemen. Hemen oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi e, her deliğe iki tane ikili trabzan yapacağız. Toplamda yirmi dört tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Çift batacağız yani. Her boşluğa çift batacağız.
Şuraya hemen. Bakın şöyle netlesin. Hepsine çift çift batıyorum. Her boşluğun içerisine çift batıyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edelim arkadaşlar. Evet, her boşluğa çift battım. Toplamda yirmi dört tane ikili trabzanım olmuş oldu. Başta çektiğim üç tane zincirin tepesine batarak hemen bir tane ilmek kaydırıyorum. Hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üçüncü sıramı yapacağım. Üçüncü sırada da arkadaşlar bir tek bir çift, bir tek bir çift batarak toplam otuz altı tane ikili trabzan elde etmiş olacağız. Hemen başlayalım. Hemen şuraya bakın. Şuraya batıyorum. Şuraya batarsam şurada bir boşluk oluşur. O güzel gözük gözükmez. Hemen şuraya bunu tek sayıyorum arkadaşlar. Çektiğim üç tane zinciri tek sayıyorum. Şimdi buraya çift batıyorum. Yani bir tek bir çift yapmış oldum. Şimdi sıradaki trabzan boşluğuma tek batacağım. Şimdi sıradaki trabzan boşluğuma çift batacağım. Bir tek bir çift, bir tek bir çift. Sıra, şimdi buraya çift batmıştım. Sıradakine tek batacağım. Sıradakine aynı deliğe iki tane batarak çift batacağım. Birincisi ve ikincisi. Bakın şöyle yakından da göstereyim size. Şu başta çekmiş olduğum zinciri tek saydım. Onun yanına çift battım. Sonra tek battım. Sonra çift battım. Sonra tek battım. Sonra çift battım. Sıra sonuna kadar bir tek bir çift şeklinde ilerleyelim. Sıra sonunda otuz altı tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Evet, sıra sonuna kadar bir tek bir çift battım. Son sırama da yine çift denk geldi. Hemen başta çektiğim üç tane zincirin tepesine batıyorum ve oradan bir tane ilmek çıkarıyorum. Hemen bir, iki, üç zincir çektim. Hemen zincir çekmiştim üç tane, onun dibine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bu sırada da iki tek bir çift batacağız arkadaşlar. Alt sırada bir tek bir çifti, burada iki tek bir çift. Şimdi bu zincirimi ve yanındaki trabzanı iki tek sayıyorum. Sıradaki trabzan boşluğuna çift yapacağım.
Sıradakine bir tek, sıradakine ikinci tek, onun yanındakine aynı noktaya çift batıyorum. Sıradakine bir tek, sıradakine bir tek, sıradakine çift batıyorum. Sıra sonuna kadar bakın görüyorsunuz. iki tane tek, bir tane çift. iki tane tek, bir tane çift. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Sıra sonunda toplam kırk sekiz tane trabzanımız olmuş olacak. Alt sırada otuz altı idi. Bu sırada kırk sekiz tane. Evet arkadaşlar. Sıra sonuna kadar iki tek bir çift, iki tek bir çift şeklinde ilerledim ve sıra sonuna geldim. Bakın kırk sekiz tane ikili trabzan yapmış oldum. Arkadaşlar bazen e, sayılar uymayabiliyor. Bakın mesela burada iki tane çift yapmışım. Ondan sonra bir tek yapmışım. Bir daha çift yapmışım. kırk sekize tamamlamak için. Yani böyle bir trabzan işte biri tek olur, biri çift olur. Bunlara çok takılmayın. Maksat sayısı eşit olsun. Ama tabii ki üst üste de işte tekin yerine çift, işte çiftin yerine tek de yapmayın. Ama böyle bir taneden veya iki taneden sıkıntı olmaz, sorun olmaz. Ona dikkat edelim. Şimdi şu e, renkli kısma geçelim. İpimi aldım elime. Düğümümü attım. Tabii öncelikle burada bir yukarıya çıkalım. Hemen bir, iki, üç tane zincir çektim. Yukarıya çıktım. Hemen dibindekine batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir kere de çekiyorum. Tığımda iki tane kaldı ilmek. Burada ipimi değiştireceğim. Pembe ipe geçeceğim. Pembe ipimi aldım. Kapatmayı pembe ipimle yapıyorum. Beyaz ipimi sıkıyorum. Şimdi beyaz ipimi de arka tarafa alıyorum bu arada. Örerken onu da arkadan yürüteceğim. Çünkü beyaz ipimle de örmeye devam edeceğim bu arada. Hemen yanındaki sık iğne boşluğuna bir tane ikili trabzan. Aynı boşluğa bir tane daha. Aynı boşluğa bir tane daha. Bakın diğer ipimi de arkadan yürütüyorum. Beyaz ipim de arkada. Örerken yürümeye devam ediyor. Şöyle bakın. Aynı boşluğa bir tane daha, dört tane oldu. Aynı boşluğa bir tane daha, toplam beş tane olacak.
İkisini çektim. Tığımda iki ilmek bıraktım. Burada beyaz ipe geçiyorum. Kapatmayı beyaz iple yapıyorum. Pembe ipimi çekiyorum, sıkıştırıyorum. Hemen yanındaki boşluğa bir tane ikili trabzan. Onun yanındakine pembe ipimi arkada yürütüyorum bu arada. Bir tane daha. İkisini çektim. İki ilmeği bıraktım. Çekmiyorum. Onu pembeyle çekeceğim ve kapatıyorum. Hemen yanına beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. İkisini çekiyorum. İlmeğimde iki tane ilmek bıraktım. Pardon, tığımda iki tane ilmek bıraktım. Beyaza geçiyorum. Kapatmayı beyazla yapıyorum. Pembe ipimi biraz sıkıyorum. Hemen yanına bir ikili trabzan, onun yanına bir ikili trabzan daha. İkisini çekiyorum, ikisini bırakıyorum. Kapatmayı pembeyle yapıyorum. Sıkıştırıyorum. Yanındaki boşluğa beş tane ikili trabzan. İplerimi de arkadan yürütmeye devam ediyorum. Çünkü gördüğünüz gibi devamlı ip değiştiriyorum. üç, dört, beşinci ikisini çektim. İlmeğimde iki tane, pardon tığımda iki tane ilmek kaldı. İki ilmeğimi birlikte beyaz iple çektim. Pembeyi sıkıştırıyorum. Şöyle. Hemen yanındakine bir ikili trabzan, yanındakine bir ikili trabzan daha. İkisini çektim. Beyazı bıraktım. Pembeye geçtim. Hemen sıradakine beş tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. üç, dört ve beş. İkisini çektim. Bekliyorum. Beyazla devam ediyorum. Bakın sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edeceğiz. Şöyle bir e, bakın böyle bir volanlanma olacak arkadaşlar. Burası böyle ördükçe tamamını bayağı bir gevşeklik olacak böyle. Büzüşecek burası. O da sıkıntı yapmayın. Şu yeşil kısımları yaparken oraları toparlayacağız. Merak etmeyin. Siz gösterdiğim şekilde örmeye devam edin. Bakın sıra sonuna kadar geldim. Bakın örgü ne kadar böyle bolardı. Böyle kenarlara doğru çok bol bir görüntü oldu. Ama bu sıkıntı değil arkadaşlar. Dediğim gibi bu toparlanacak şimdi yeşil kısımları yaparken. Şimdi son beş tane trabzanımı da yaptım. Beyaz ipime geçiş yapıyorum. Beyazla kapatıyorum burayı. Hemen şuraya başta çekmiş olduğum zincirin tepesine batarak Pembeyi alta bırakalım. Bu şekilde ilmek çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi. Hemen yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi yeşil ipime geçeceğim. Bu arada pembeyi keselim. Artık pembeyle işimiz kalmadığı için arka taraftan bize de engel olmasın. Pembe ipimizi kestik. Şimdi yeşil iple devam ediyoruz. Yeşil ipime bir tane düğüm atmıştım. Beyazdan geçirdim. Buralar biraz zorluyor ama sıkıntı değil arkadaşlar. Bakın hemen elimde bir tane yeşil ilmeğim var. Tığımı alıyorum. Pardon, tığıma ipimi almıyorum. Hemen şuraya pembenin başına batarak bir tane daha çıkardım. iki oldu. Sıradakine trabzanların aralarına batıyorum. Şu tepelere değil. Battım, ilmek çıkardım, üç. Sıradakine battım, dört. Sıradakine battım, beş. Sıradakine battım, altı ve en sonuncuya da batıyorum, yedi. Bakın tığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmek var. Şu parmağımla şu pembe tarafa bastırıyorum ki böyle bombeli bir pıtırcıklı bir görüntü oluşsun. Hepsini birlikte çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın hemen bir tane oluşmuş oldu bile. Şimdi burada beyaz ipe geçiyorum. Yine bu arada iplerimi yürütmeye devam ediyorum. Beyaz ipe geçtim. Hemen şuraya bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine de şuraya bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya iki tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi tekrar yeşil ipime geçiyorum. Tığımda bir tane yeşil ilmeğim var. Hemen baştan, pembenin başından şu boşluktan bir tane çıkardım. Bir, iki oldu. Sıradakinden üç, sıradakinden dört, sıradakinden beş, sıradakinden altı ve sonuncudan yedi. Toplam yedi tane. Parmağımla pembe ipimi, pembe modelime bastırıyorum ve hepsini birlikte çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın hemen iki tane çileğimiz oluşmuş oldu bile. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Şimdi beyaza geçiyorum. Beyaz ipime geçtim. Yeşile sıkıştırıyorum. Hemen şuraya Bir tane sık iğne yapıyorum. Yeşilimi de yürütüyorum. Hemen yanına bir sık iğne daha yapıyorum. İki tane sık iğne yapmış oldum. Beyazı bırakıyorum. Yeşile geçiyorum. Beyazı çekiyorum. Yeşili sıkıştırıyorum. Tığımda bir tane ilmeğim var. Sıradakine battım. iki. Sıradakine battım. üç. Sıradakine battım. dört. Sıradakine battım. beş. Sıradaki altı ve sonuncusu yedi. Parmağımla şuraya bakın. Şuraya bastırıyorum. Hepsini birlikte topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Bakın üçüncüsü de oluşmuş oldu bile. Tekrar beyaz ipe geçiyorum. Bu ip yürütmeler biraz sizi yorabilir arkadaşlar ama sorun değil, merak etmeyin. Kolay ilerliyor yani. Beyaza geçtim. Hemen ilkine sık iğne, ikincisine sık iğne, beyazı bırakıyorum. Yeşile geçiyorum. Yeşilden ilmek çıkarıyorum. Beyazı da arkada örmeye devam ediyorum. Bakın ikinciyi çıkardım. bir, iki. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Bastırıyorum parmağımla. Hepsini çekiyorum, topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra son bir sıramız kalacak zaten. Bakın sıra sonuna kadar gösterdiğim gibi yeşil kısımları bitirdim. Sıranın sonunda beyaz ipime geçtim, yine göstermiştim. Yeşili de kestim. Artık yeşille işim yok arkadaşlar. Daha sonra bunu arka taraftan sabitleyeceğiz ve ince bir tığ yardımıyla onu kaybedeceğiz. Hemen şu başta yapmış olduğumuz sık iğnenin tepesine batarak bir tane ilmek çıkarıyoruz. bir, iki ve üç zincir çekiyoruz. Şuraya bakın. Şuraya, şurada bir trabzan boşluğu var. Alttaki bu sıra biraz sıkı olduğu için, ilk sıra olduğu için zorluyor arkadaşlar. Onun dışında zorlanmadan yapacaksınız. Şuraya hemen zincirim de dahil toplamda yedi tane ikili trabzan yapacağım. İkinciyi yaptım. Zincirimle beraber. Üçüncüyü yaptım.
Dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Bakın yedi tane ikili trabzan yaptım. Şimdi diğer çileğimin tepesine yapacağım. Bakın zaten şurada görünüyor. Şu boşluğa, trabzan boşluğuna, yani sık iğne ile trabzanın ortasındaki boşluğa. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı boşluğa yapıyorum arkadaşlar. altı ve yedi. Şuraya yeşil ip gelmiş. Bakın yedi tane ikili trabzanımı yapmış oldum. Şimdi bir kere daha göstereyim size. Tekrar ipimi aldım. Şuraya bakın. Trabzanla sık iğnenin arasındaki boşluğa, şuraya, şu kısma yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet arkadaşlar, bakın son şuraydı galiba. Evet, buradan ip yürütmüşüm. Son yine yedili trabzanımı yaptım. Hemen başta çekmiş olduğum üç tane zincirin tepesine batarak örgümü bitirdim, kapattım. İpimi de kestim. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Çok severek çalıştım. Çok beğenerek çalıştım. Bu renk tonuyla da çok güzel oldu. Dediğim gibi renk renk de yapabilirsiniz. Tek renk de yapabilirsiniz. Daha büyüğünü yapıp suplu olarak da yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış arkadaşlar. Benim bu videoda anlatacak, anlatacaklarım bu kadardı. Arkadaşlar e, kanalıma üye olursanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Instagram adresim de yine YouTube kanalım gibi Üretim Dükkanı. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Anlamadığınız veya yapmamı istediğiniz farklı projeler olursa bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bir dahaki projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.